Smile and Learn. Dino, ne haber? Bugün de pek çalışmıyorsun galiba. Canın mı sıkıldı? Güzel bir yemek yiyelim mi? Hamburgerlerin ne kadar büyükmüş Dino. Bayağı sürer onları bitirmen. Oo, cidden açmışsın sen. Madem karnın doydu, biraz toplama yapabiliriz. Hadi bakalım toplayalım. Kaç tane hamburger var? Burada üç ve şurada altı. Buyur sen yap toplamayı. dört saniyen var. Bitti mi? Bakalım. Tüm hamburgerler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane hamburgerimiz var. üç artı altı eşittir dokuz. İlk toplama işlemimizi yaptık. üç ile altıyı toplayınca dokuz eder. Aferin Dino. Bir tane daha yapalım. Burada altı hamburger var. Şurada da iki. Toplar mısın? Acele etme. Yavaş yavaş. Bitti mi? Buradaki hamburgerleri toplayınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Toplamda sekiz tane hamburgerimiz oluyor. altı artı iki eşittir sekiz. Devam ediyor muyuz? Şimdi buradaki dört hamburgerle şuradaki beş hamburgeri toplayacağız. beş saniye veriyorum. Yaptın mı? Bitti mi? dört ile beşi topladığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz. dokuz hamburgerimiz var. dört artı beş eşittir dokuz. Bir tane daha yapalım. Buradaki yedi hamburgerle şuradaki bir hamburgeri toplayalım. Hadi, hadi bakalım. Topladın mı? yedi ile biri toplayınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane hamburger var. yedi artı bir sekize eşittir. Bir tane daha yapalım. Hadi. Buradaki beş hamburgerle şuradaki beş hamburgeri toplayalım bakalım.
beş ile beşi toplayınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane hamburger var. beş artı beş eşittir on. Dino, bu kadar hamburgeri ne yapacaksın? Hepsini yemeyi mi düşünüyorsun? Karnın ağrır Dino. Birazını ayırsan daha iyi olmaz mı? Hiçbir zaman doymazsın sen, değil mi? Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.